Arkadaşlar ben MPS CTR kanalından Prenses Celestia.
Ben de Starling.
Prenses demeyi unuttum. Neyse.
Prenses Starling.
Pekala. Bugün çok mutluyuz çünkü çekil şuradan Starlight. Çünkü kanalımız kurulalı bir yıl oluyor. Yani bir yıldır bu YouTube'dayız biz. Çok mutluyuz.
Evet.
Mümkün olursa 2 yıl, 3 yıl, 4 yıl, 5 yıl, 6 yıl, 8 yıl.
Birazcık çekil. Neyse. Burada bütün poniler bizleri izlemek için buradalar.
Evet.
Görmüş.
Twilight tahtında ne işin var? Scootalo da tacı kapmış. Evet.
Evet arkadaşlar.
Şimdi
Bütün abonelerimize çok çok teşekkür ederiz.
ise bu etkinlikte yapacaklarımız arkadaşlar. En çok izlenen dizilerimizi göstereceğiz. Poniler konuşma yapacak. Ve ondan sonra da bir slaytımız olacak.
Bir slaytımız var. Evet. Tekrardan çok çok teşekkürler abonelerimize, izleyenlerimize.
İstersen videoda çok uzamadan slaytlara başlayalım.
Tamam.
Merhaba, ben Twilight. Gerçekten kanalımız kurulalı bir yıl oluyor ve ben gerçekten çok heyecanlıyım. Kanalımızın 100 aboneye ulaşacağını biliyordum. Doğrusu bizim kanal iki kişiden oluşuyor ve bu yüzden çok iyi bir avantaj. Gerçekten çok seviniyorum. Sıradaki.
Merhaba, ben Starlight. Televizyonda mıyım? Gerçekten mi?
Saçmalama, YouTube'dasın.
Oh. Bu kanalın gerçekten 200 abone olacağını hiç düşünmezdim. Gerçekten bütün abonelerimize çok çok teşekkür ediyorum. Gerçekten YouTube'da mıyım?
Evet, YouTube'dasın.
Tamam. Yine herkese çok teşekkürler.
Hadi. Evet, üçüncü kanal ponimiz olarak konuştun ama çok saçma. Aa, YouTube'da mıyım şu an? Evet, gerçekten kanalımızın 200 abone olacağını ben düşünmüyordum. Ben 300 abone olacağını düşünüyordum. <laughs> Evet, kanalımız açılalı bir yıl oluyor ve 19 Ağustos. <laughs> Ya YouTube'a girmeye çalışıyorum. 19 Ağustos gerçekten benim için çok önemli. Gerçekten Seçen'in dediği gibi <laughs> ben de artırayım. 11 yıl, 12 yıl, 13 yıl, 14 yıl. Tamam hadi. Evet, şu an televizyonda mıyım? YouTube'da mıyım? Neredeyim? Neredeyim?
Lütfen sözüne gir.
Tamam. Ben Trolley Treat. Şu an YouTube'da olduğum için çok mutluyum. Neyse. İlk önce ben Kafede Komedi filminde oynamıştım. Evet, artık bana karışmayınca ben çocuğum. Neyse. 23 Nisan'ı bilmiyor musunuz siz? Neyse. Gerçekten kanalımız...
Şu an 19 Ağustos, 23 Nisan değil. Lütfen acele et.
Ama sen bilmiyor musun? Evet. Yani gerçekten çok mutluyum. Umarım 19 Ağustos hiçbir zaman dünyadan silinmez.
Sıradaki.
Ya hayır.
Twirly Trees gerçekten saçmaladı. 19 Ağustos neden dünyadan silinsin? Düzgün konuşamadım. Ah. Şu mor şey de ne? Ah.
<laughs>
Ah. Ah. Tamam. Ah, düşüncelerim şunlar. Gerçekten çok çok teşekkürler. Bu kadar abone olacağımızı gerçekten hiç düşünmüyordum ben. Starlight. Ah. Bir de gülüyor. Hey, hey, durun, durun. Ah, ah.
Hayır, benim ikinci süre hakkım var kanal ponisi. Ben Flower Star. Kanalımızın ikinci kanal ponisi. Ben size dünyaya nasıl geldim anlatayım. Neyse çok uzun sürer. Evet arkadaşlar, ilk önce kanalımızın ikinci kanal ponisi olarak çok mutluyum ve kanalımızın bugün doğum günü. O yüzden de çok mutluyum. Umarım abonelerimizden biri bile azalmaz. Zaten bunun özel video da çekmiştik. Evet arkadaşlar, umarım bugün hiçbir zaman bitmez.
Benim süremi çalıyordu ama Starlight.
Görüşürüz. Hayır, çalmıyordu. Aslında hadi ben sana kendi süremi vereyim.
Yay! Ama benim sözüm zaten bitmişti.
O zaman neden beni götürüyorsun? Evet, zaten süren bitti. Görüşürüz. Bir çekil sen de saçmalama. <laughs> Ben Pret. Şimdi kimse saçmalayamaz. Çünkü bir kalkan yaptım.
Evet, gördüğünüz gibi. Bakın gidemiyorlar, giremiyorlar. Evet, ben konuşmam başlayayım. İlk önce kanalımızı gerçekten çok seviyorum ve kanalımıza yeni gelen bir poniyim. Sen de git şuradan. Kalkan işe yaramıyor herhalde. Bu yüzden çok mutluyum. Umarım bu hiçbir zaman bitmez. Senin süren zaten bitti. Benim sürem bitmeden şunu söylüyorum. Kanalımızı çok seviyorum. 19 Ağustos kutlu olsun. Son etkinliğimize, yani kanalımızın en çok izlenen dizisine geldi. Yani en çok izlenen dizilerine. Şimdi söylüyorum. En çok izlenen dizimizin ana karakteri buraya geliyor. Sahte Dostluktan Kalora.
Yay!
Çıldırmayı keser misiniz?
Üzgünüm. Tamam, biraz çok heyecanlandım da.
Yani tamam, devam et.
Gerçekten bizi izleyen herkese çok çok teşekkür ederim. Daha birkaç gün önce yayınlandı bu dizi ve gerçekten inanamıyorum. Evet Starlight, sen de en iyi ikinci başrolsün. Tamam, git.
Hayır, benim ikinci başrol.
Pekala. Heh, doğru. Pekala. Gerçekten bu arada biz gerçek hayatta da en iyi arkadaşız.
Evet. Aslında yapılacak senin en yakın arkadaşın.
Hayır değil.
Hayır öyle.
Benden daha iyi mi bileceksin?
Evet.
Neyse. Tekrardan bizi izleyen herkese çok teşekkür ederiz.
Ve War in the World ikinci kazananımız. Wow! Oh. Wow.
Twilight hadi.
Wow, inanmıyorum, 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 inanmıyorum. Woohoo. Ya çekilin be. Gerçekten çok ama çok mutluyum arkadaşlar ve bunun duygusu çok harika. Gerçekten üçüncü kazanımızın artık buradan İntikam Okulu olduğunu anlayabiliyoruz. Ama üçüncü kazanan olsa da onun dizisini ben de çok seviyorum, izliyorum. Gerçekten çok güzel diziler çekmeye başladık. Ve Time in the World da benim oynadığım tek dizi. Aslında ben
Aslında onun ismi War in the World.
War in the World üzgünüm. Of. Benim ağzıma dolanıyor neyse. Aslında ben İntikam Okulu'nda da oynuyorum. Neyse. Umarım dizilerimiz zorunlaşır. Ne yazık ki en son kazananımız İntikam Okulu oldu.
Ama sonuçta o da bir şeydir.
Evet ama gerçekten bundan sonra İntikam Okulu'nda daha çok macera olacak. Yani 3. bölümünün sonunda ben kaçırılmıştım ve nereye gideceğimi 4. bölümde görebileceksiniz. Of! Ya! Evet, neyse. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın. Evet arkadaşlar, umarım daha çok abonemiz olur ve tekrardan herkese çok teşekkür ederiz bizi bütün bir yıl boyunca destekleyenlere, abone olanlara, izleyicilerimize, yorum yapanlara, hatta beğenenlere bile, hatta neden dediysem artık, çok çok teşekkür ederiz. Abone olmayı unutmayın ve bugün bir video daha da gelecek.
Hoşçakalın.